Sivas Yıldızeli Güneykaya Beldesi tanıtım gönüllüsü. Evet kıymetliler, sizlerle beraber büyüklerimizi ziyaret ediyoruz. Evet, şimdi Kırışgil'den dayımızı ziyaret ediyoruz. Dayım, Sivaslar seni izliyorlar. Şöyle isim soy isim, hangi kabiledensin?
Kırışgil.
Heh.
Bekir Kırışkuzu.
Bekir Kırışkuzu. Yani hem Kırışoğulları diyorlar hem Kırışgil diyorlar size, değil mi?
He. Evet. Yok, o illerine Kırışoğlu derler, biz de Kırışkuzu.
He. Tamam. Peki dayım, e, bir ara muhtarlık yaptık değil mi?
Evet.
Gurbete pek çıktık mı?
Üç sene gittim sen.
Üç sene. Herhalde bu köyde en az gurbete çıkanlardansın değil mi?
Evet.
Üç sene. Ondan sonra hep burada koşturdunuz.
Burada var.
Kırışgil zaten maşallah atom karınca gibi çalışıyor.
Evet.
Hangi senelerde gurbete gittik?
Çok da. O zaman yevmiye kaç paraydı? yüz yirmi beş kuruş oldu.
He. İzmir'e gittin.
Tabii.
İzmir'de genelde ben bakıyorum hep taş ocağı falan diyorlar. Orada mı çalıştın?
Yok, ben öyle kürek işi.
Kürek işinde, kazma kürekte çalıştın.
He.
He, güzel. Sonra geldin, muhtar oldun. Yüzyılın muhtarı diyorlar. Senin lakabın yüzyılın muhtarıymış.
Neredeyse olur.
Peki hangi senede muhtar oldun?
Ben mi?
He.
Allah hatırlamıyorum.
Dur ya.
İlk sene, birinci sene bu de, belediyenin birinci senede ikinci sene oldu.
Ka-
Ali Başkan'ın ilk
Hem, he, ilk sene oldu.
İkinci dönemi.
Ali Başkan'ın ikinci dönemi miydi?
Yok, Belediyeliği biz gettik.
İlk dönemindeydi Ali Başkan.
He.
Tazeyken gettim ben.
doksan dokuz yılında
He, şey rahmetli Hacı İsmail dayıyla öyle mi?
Beş defa şeye gitti Ankara'ya.
He. O zaman ayarladınız. O zaman muhtar oldun.
He.
Burada hizmet ettin.
doksan dokuzda geçti muhtarlık ya.
doksan dokuz yılında muhtarlık geçmişti.
doksan dokuzda muhtarlık geçti yani şeyde.
doksan dokuzda.
Ben birinci azeydim işte o sene gittim muhtarlığa.
Tamam doksan dokuzda geçti yani.
He.
Hacı İsmail'den devraldıydı o zaman.
Peki dayım, e, senin evdeki böyle bir muhtarlara herhalde hediye etmişler bir levha var. Orada Bekir yazmıyor.
Ne yazıyor ya?
He?
Bunu sen biliyor musun, ben bilmiyorum.
Ebu Bekir de
Abu Bekir yazıyor. Abu Bekir.
He.
Adı Bekir, adı Ebu Bekir.
O kimlikte öyle mi yazıyor?
Öyle yazıyor.
He, kimlikte Ebu Bekir. Geçen bir ara şeyde de denk geldik. Mestane dayı var ya. Köylülere soruyorum. Diyorum ki Mestane dayının başka bir adı var mı? Yok diyorlar. Meğersem ki Bestami'ymiş adı.
Besmele olur mu ya?
Bestami, Bestami çok güzel bir isim. Senin de bak Ebu Bekir. Be- Bekir değil aslında Ebu Bekir'miş ama tabi Bekir olarak kalmış. Güzel. Yüzyılın muhtarı hizmet ettin. Sonra bayrağı yeni nesillere mi devrettin?
Şu an istirahattesin.
on senedir yok. İstirahatta.
Hadi hayırlısı. Yaş kaç oldu dayım?
Yaşı bilmiyorum ne kadar.
Mesela bildiğin kadar.
yetmiş dokuz seksen arası.
seksen.
Evet.
Maşallah. Mevlam hayırlı uzun ömür versin.
Amin.
Peki dayım, bu köyün gençlerine, ticaret yapanlarına ne diyorsun? Ne yapsınlar? Neye dikkat etsinler?
Neye akıl keserse ona dikkat etsin kafası. Neye çalışsın.
Evet. Ticarette dürüst olsunlar.
Tabii. Dürüst olmasa kaybeder zaten.
Değil mi? Evet, evet.
Kaybedenler belli oluyor zaten.
Evet, doğru, doğru.
Doğrusu çalışan sürüşmez. Doğru.
Sen aynı zamanda şimdi bir belediye başkanının babasısın değil mi?
Evet.
Evet, güzel. Ne mutlu sana dayım. Hadi hayırlısı peki. Sağ ol dayım, Allah razı olsun.
Hı hı.
Evet kıymetliler, Güneykaya'da doğulur, Güneykaya'da yaşanır.